Merhaba, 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 merhaba.
Çok güzel oldu ama çok uğraştım. Gerçekten.
Merhaba arkadaşlar.
Döküldü ama kenarlarını kapat.
Bugün sizlerle birlikte
Ama gerçekten o kadar gözlerime iyi geldi. Biliyorsunuz inşaat bitmedi.
bu hamuru nasıl yaptım onu.
Çok yorgunuz. Hep çalışıyoruz. Çalışmıyorum da evde çalışıyorum. Bu şekilde aynı devam ediyoruz. Başka hesaplar destekliyoruz.
Ellerime bakın.
Hadi görüşürüz. Kimi görürsem onu yapıyorum daha.
Undan yaptım. Ay Demet abla bir sus ya.
Ben dün bu videoyu size çekmiştim ve çok beğendiniz. Bu kızın hesabına gittiniz. O kadar.
Bunu, bunun küçüğünü yapacağız. Sizi isterseniz şöyle alın. Malzemelerimiz hamur, seni nereye alayım? Şurada telefon yanına alın. İlk önce böyle bir güneş kremi. Tarih geçmiş olması lazım. Evet, iki bin on beş. iki bin on beş X vazelin ve un, normal buğday unu. Onu koyarsanız hiç eliniz yapışmıyor. Ben böyle birazcık yaptım. Ama çok yapışkan. Neyse. Şimdi birazcık bunu sıkıyoruz ilk. Tamam, sıktık kuş boku gibi. Şimdi karıştırıyoruz biraz. Un, ilk önce siz un koyun. Sonra ondan koyun. Şöyle bir hal alacak. Vazelinle alaka diye sormayın. Ee, vazelin alıyoruz. Bir iki parmak kadar, şu kadar falan alıyoruz. Sonra koyuyoruz. Sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Birazcık su koyuyoruz. Dur aman aman. Neyse onu en son falan koyacağım. Ya, suya da gerek yok ya. Ben koydum zaten. Sonra bir kaşık alıyoruz. Bu sefer bir kaşık kadar atıyor, e, alıyoruz vazeline. Ananız bacınız izin vermiyor. Benimki izin veriyor. Yani annem yok şu an. Anneannem izin <laughs> veriyor. Anneannemin evinde değilim. Annemden gizli yapıyorum. Annem bilmiyor. Aga be.
Babaannenizin evinde olur. Ananızın evinde olur. Dayınızın evinde olur. Anneannenizin evinde olur. Ve bir kaşık, yani bir avuç bu kadar sokuyorum elime. Un alacağım. Şöyle bıraktım. Elinize yapışmasın diye onu böyle yapıyoruz ve yoğuruyoruz. Bakın şöyle yoğuruyoruz. Çok unlu olması gerek. Baba hakkını helal et. Vazelinimi bitirdim. Gerçekten vazelinimi bitirdim ha. Şu kadarcık falan kalmıştı. Şu kadarcık falan. Her an şarjı bitebilir çünkü telefonum e, yüzü karardı. Biterse part ikisini en baştan çekeceğim. Ama yarın. Anam, ana, annemin yarın tatil ya. Puh! Şansımı.